Gelin şimdi size babamın beni ilk kez dövmekte haklı olduğu bir olayı anlatayım. Ben, babam ve arkadaş, kardeşimin okuluna toplantıya gittik. Okulun yeri çok kötü. Ben ilk kez gidiyorum. Babam daha önce gitti tabii. Hiçbir zaman bulamıyor yeri. Benim arkadaşım da ben biliyorum dedi. Üç tane bilinmeyenli denklem gibi gidiyoruz. Babam buradan gidelim dedi. Ben hiç bilmiyorum, sustum. Arkadaşım yok buradan dönelim dedi, döndük. Kaybol. Ben dedim navigasyonu açayım, kurtarayım, kahraman olayım. Açtım navigasyonu, tarif ediyorum. Navigasyon bizi garip garip yerlere sokuyor. Daracık sokaklardan geçiriyor. Tek arabanın sığacağı yerden inatla bizi götürmeye çalışıyor. O sokak bitiyor. 10 metre ileri gidiyoruz, tekrar aynı sokaktan geri getiriyor. Dön Allah dön. Ve hep dediğim gibi daracık sokak. Yani bir insanın geçebileceği yerden geçiriyor bizi. Sürekli aynı bir yuvarlağın içinde döndürüyor. Bir şeyler oldu. Navigasyon sola dön dedi. Baba dedim düz git, sola dön. Sola bir baktık. Ormanlı yol. Bir tane insan geçebileceği arazi. Lan navigasyona bir baktım. Ben araba tarifi değil de navigasyondan yürüme tarifi istemiş. Navigasyon bize biz yürüyormuşuz gibi tarif etmiş. Nasıl dövdüğünü anlatmayayım. Canım çok sıkılıyor.